Rahim filmini nasıl çekiyoruz? Öncelikli olarak rahmimiz, tüplerimiz ve yumurtalıklarımız olarak düşünebiliriz bunu. Rahim filmini çekerken rahim ağzından küçük ince bir kanül yerleştirmekteyiz. Kanülle beraber opak kontrastlı bir sıvı sıkıp bu sıvının rahim duvarına ve tüplere yayılıp yayılmadığını eş zamanlı çektiğimiz bir filmle beraber gözlemlemekteyiz. Yani verdiğimiz opak maddenin rahim duvarına sağlıklı ulaştığını ve tüplerden gelip batın içerisine sağlam bir şekilde geçtiğini gördüğümüz zaman o zaman rahim filminde bir problem yok demekteyiz. Peki rahim filminde ne gibi problemler görebiliyoruz? Yani rahim filminde biz hangi problemlerle karşılaşabiliyoruz? Rahim filminde rahim duvarında herhangi bir perdeyle karşılaşabiliriz. Tüplerde bir tıkanıklık görebiliriz. Böyle durumlarla sağlıklı gebelik gerçekleşmesini çok fazla beklemiyoruz. O zaman ileri tetkik ve tedaviye başvurmaktayız. Peki biz H S G'yi hangi hastalara çekmiyoruz? Eğer hastamız gebe ise rahim filmi kesinlikle çekmiyoruz. Aktif bir enfeksiyonu varsa bu enfeksiyonun geriye kaçarak rahim içerisine, tüplere ve karın içerisine yayılmasından korktuğumuz için aktif enfeksiyonu bulunan hastalara ve aktif kanaması olan hastalara rahim filmi çekmiyoruz.